Can tek gelir. Merhaba, Elif hala gelmedi mi? Can, Elif'i evinden sen alacaksın. Ne, nasıl olur arkadaş, al Elif. Elif sanırım. Sizce Elif'e ne oldu? Öldü mü? Bölüm 2 geldi. İyi seyirler. Şu an polis memurunu beklemeliyiz ve galiba bizi de sorguya alacaklar. İyi de biz ne alaka, biz hiçbir şey bilmiyorduk. Merhaba arkadaşlar, Elif sizin arkadaşınız oluyordu değil mi? Herkes evet der. Dün kaybolduğu söylendi ve bugün ise arama ekiplerimiz onu ormanda ölü olarak buldu. Birazdan hepinizin ifadeleri alınacaktır. Bizim de başımız belada olabilir mi? Saçmalamayı kes. Can, dün sen de ölebilirdin, konum seni de oraya gösteriyordu. Yeterin artık, birazdan ifadelerimiz alınacak, olayları atlatmalıyız ve sakin olmalıyız. Bu sefer Can haklı. Biriniz gelsin. Merhaba polis hanım. Dün Elif'i hiç gördün mü, ondan en son aldığın haber veya mesaj neydi? Elif'le aramda pek bir şey yok, o daha soğuk, kanlı birisiydi, onu çok iyi tanımıyordum. Biz Can'ın evinde buluşacaktık fakat kendisi bizimle ne alışverişe ne de Can'ın evine geldi. Onu en son kim gördü bilmiyoruz. Yani sen onu görmedin ve ona ulaşmadın. Evet. Tamam, sıradaki gelsin. Bildiklerini anlatabilirsin. Elif hakkında anlatabileceğim pek çok şey yok. Elif soğukkanlı birisidir. Bizi pek sevmiyordu, dolayısıyla onunla en son buluşmadım ama onu evinden Can alıştı. Bana hemen Can'ı çağır. Evet fan, bana bir şeyler anlat. Polis hanım, ben Elif'i yakından tanımıyordum. Sadece onu grupta görüyordum, aramızda pek samimiyet yoktu, onu zaten hiç görmedim. Evet, tutuklanıyorsun. Ben ne alaka polis hanım, aramızda hiçbir şey geçmedi, siz delirdiniz mi? Bak işinizden olursunuz. Can son görülme İrem'den bir gün önce kafede buluştular. İfadede bunu gizledi. Baş şüpheli olarak tutuklanma kararı alındı. Kamera kayıtları elimizde. Can son görülme. Kızların son görülme. Can cinayet yaparak 10 yıl hapis cezası almıştır. Kanka farkında mısın, kimse bizi istemiyor, grupta 2 kişi kaldık. Evet, olanların hala şokundayım, zorlu süreç başlıyor. Üstelik ben Can'ı seviyordum ama artık imkansızlaştı. Bence bu işte iş var, Can öyle birisi değil. Ailem dışarı çıkmama bile izin vermiyor. Birisi sohbete istek arıp duruyor. Kanka boşver, kabul etme, önemli konu, konuşuyoruz zaten. Sohbete belki de her şey buradadır diye birisi katıldı. Sen de kimsin? Belki de senin şansın vardır. Ya olaylar öyle değilse? Kanka sen de kimsin? Korkmalı mıyım? Bence kaybetmemeye çalışın, yarın yine gelirim. Her şeyi bilen kişi sohbetten ayrıldı. Kanka iyice korkmaya başladım. Bir gerizekalı bizle uğraşıyordur. Ama benim Can'ı seçtiğimi nereden biliyorsun? Kanka bence bu, sizce o kimdi? Bir şeyler ters mi gidiyor? Devamı için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Devamı yarın gelecekte.